İyi akşamlar. yirmi dört Aralık Çarşamba sol T V Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. Hükümet ve patronlar el ele verdi, işçilerin emeğinden ne kadar çalınacağı belirlendi. Yeni asgari ücret açlık sınırının altında, enflasyon oranından da düşük zamla yirmi sekiz bin yetmiş beş lira olarak açıklandı. Asgari ücretiniz batsın diyen Türkiye Komünist Partisi halkı eyleme çağırdı. Türkiye'yi ziyaret eden Libya Genelkurmay Başkanı'nı taşıyan uçak kalkıştan kısa bir süre sonra Haymana yakınlarında düştü. beş yolcusu ve üç mürettebatı bulunan uçaktan kurtulan olmadı. İstanbul'da yürütülen uyuşturucu soruşturması kapsamında Adli Tıp Kurumu'na sevk edilen Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sadettin Saran'ın saç örneğinde yapılan incelemenin kokain pozitif olduğu belirlendi. Uyuşturucu testi sonuçları tartışılırken test sonuçlarını para karşılığı değiştiren bir çeteye operasyon yapıldı.
Asgari ücretin tespit edilmesinde bu yıl daha masa kurulmadan sarı sendikalar emekçileri yalnız bırakmıştı. İşçilerin emeğinden ne kadar çalınacağının belirleneceği görüşmelerin ardından milyonlarca emekçiye reva görülen iki bin yirmi altı yılı için geçerli olacak asgari ücret Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan tarafından yirmi sekiz bin yetmiş beş lira olarak açıklandı.
bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren geçerli olmak üzere net asgari ücret yirmi sekiz bin yetmiş beş lira. Brüt asgari ücret tutarı ise otuz üç bin otuz lira olarak belirlenmiştir.
Patronlarla hükümetin mütabakatıyla belirlenen bu tutar, Türk İş'in yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi sekiz lira olarak hesapladığı açlık sınırının yüzde yirmi yedi virgül elli üçlük zam oranı ise Kasım'da resmi oranlarla yüzde otuz bir virgül sıfır yedi olarak açıklanan mevcut enflasyonun dahi altında kaldı. Türk-İş Asgari Ücret Komisyonu'nda olmayacağını duyurmuş, bir diğer temsilci Hak-İş de aynı kararı almıştı. Komisyonun temsil dengesi ve karar süreçleri üzerine Ekim ayında tarafların katıldığı üçlü danışma kurulu toplantısından da somut bir sonuç ortaya çıkmamıştı. disk ise insanca yaşanacak bir ücret talebiyle İstanbul'dan Ankara'ya üç günlük bir yürüyüş başlatmıştı. Ancak konfederasyonun yürüyüşü bitmeden yeni asgari ücret açıklandı. Öte yandan konfederasyonlar kararının ardından tepki açıklamaları yayınladı. disk Yönetim Kurulu Genel Başkan Arzu Çerkezoğlu'nun imzasıyla yaptığı açıklamada asgari ücret iki bin yirmi dört Ocak ayından beri yalnızca dört ay açlık sınırının üzerinde oldu. iki bin yirmi altı asgari ücreti açlık sınırının bile altında kaldı. Kasım iki bin yirmi beş yoksulluk sınırı iki bin yirmi altı için belirlenen asgari ücretin üç virgül dört katı. Yani asgari ücret yine açlık ve yoksulluk sınırı altında kalacak ve yine karnımızı doyurmaya bile yetmeyecek ifadeleri kullanıldı.
İşçileri daha masa kurulmadan yalnız bıraksa da pazarlık oyununu sürdüren Türk-İş ise kendilerine biçilen rolü gizleme gereği duymadı. Türk-İş Başkanı Ergün Atalay, gitsek aynısı olacaktı diyerek komisyona katılmamayı savundu.
Şu anda da işte bakan on dakika evvel açıkladı. Bugün de ben huzurunuzdayım. İşte bu rakam ne kadar haklıyız ki buraya katılmadık. Burada duyması gerekenler dikkatli dinlesinler, duysunlar. İlahi bir çözüm bulabilirler mi? Bulsunlar.
Çalışma İktisadı uzmanı Profesör Doktor Aziz Çelik asgari ücret kararını sol T V'ye değerlendirdi. Açıklanan oranın aslında neden zam anlamına bile gelmediğini açıkladı.
Asgari ücretin resmi enflasyon karşısında on bir aylık kaybı altı bin beş yüz yetmiş dört lirayken asgari ücrete beş bin dokuz yüz yetmiş bir T L zam yapma cüretini gösterdiler. Milyonlarca işçiyle dalga geçtiler. Asgari ücreti enflasyona ezdirmedik dediler. Bu da yalan çıktı. Asgari ücret resmi enflasyonun altında ezildi. iki bin yirmi dört yılında yüzde kırk dört nokta dört olan resmi enflasyona rağmen asgari ücret iki bin yirmi beş yılında yüzde otuz artmıştı. iki bin yirmi beş yılında beklenen yaklaşık enflasyon yüzde otuz bir iken asgari ücrete yüzde yirmi yedi zam yaptılar. Eğer asgari ücret sadece iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarındaki resmi enflasyon kadar artsaydı bile yirmi sekiz bin yetmiş beş T L değil otuz iki bin yüz yetmiş beş T L olmalıydı. Bu asgari ücret insafsızdır, bu asgari ücret gayri insanidir, bu asgari ücret gayrimeşrudur.
Yeni asgari ücrete itiraz Türkiye Komünist Partisi'nden geldi. Parti açıklamasında kirasını ödemekten aciz bıraktığınız milyonlarca işçinin gidip uyuşturucu bağımlısı olmasını, kumar batağına saplanmasını, piyango bekleyerek ömür tüketmesini mi bekliyorsunuz sorusunu yöneltti. A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapan mevcut düzen sürdürülemez sözleri hatırlatılarak bu ülkenin namusuyla çalışan milyonlarca işçisiyle alay etmeye ne hakları var? Yaşamak için örgütlenmekten, mücadele etmekten başka yol kalmadı bu ülkede ifadelerine yer verildi. Türkiye Komünist Partisi açıklamasının ardından asgari ücretiniz batsın, yaşamın asgarisi olmaz diyen emekçiler sesimizi hep birlikte yükseltelim açıklamasıyla yurttaşları İstanbul Şişli'de eyleme çağırdı. Emekçilerin sesinin yükseldiği eylem bültenimiz yayına girdiği sırada başlamıştı. Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan kalkan Libya Genelkurmay Başkanı Orgeneral Muhammed Ali El Haddad'ın uçağı kalkıştan kısa bir süre sonra Haymana yakınlarında düştü. beş yolcusu ve üç mürettebatı bulunan uçaktan kurtulan olmadı. Genelkurmay Başkanı El Haddad'ın yanı sıra Kara Kuvvetleri Komutanı Korgeneral Grivel'de yaşamını yitirdi. Ankara'daki temaslarını tamamlayarak ülkesine dönmekte olan Libya heyeti için Libya Birlik Hükümeti üç günlük ulusal yas ilan etti. İlk belirlemelere göre dün akşam saatlerinde yaşanan olay uçaktaki bir elektrik arızasından kaynaklanmış görünüyor. Uçağın kontrol kulesine arızayı haber verdiği, bunun üzerine alana geri dönmesinin istendiği ancak daha sonra uçağın düştüğü anlaşılıyor.
Bugün sabaha karşı ulaşılan uçağın ses kayıt cihazı ve kara kutusu incelenmeye alındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülecek soruşturmaya Libya'dan gelecek bir heyetin de destek vereceği bildirildi.
Libya İçişleri Bakanlığı'ndan görevlendirilen sekiz kişi, yani toplam yirmi iki kişilik Libya ekibi Ankara'ya intikal etmiştir.
Kazanın bir sabotaj veya saldırı sonucu gerçekleşmiş olabileceği yönündeki spekülasyonlar somut verilerden çok Libya'daki siyasi durum ve son dönemde Türkiye hava sahasında yaşanan insansız hava araçları bağlantılı olaylara dayanıyor. Libya'da iki bin on birde Fransa ve İngiltere'nin başını çektiği bir NATO saldırısı sonucu Kaddafi yönetimi devrilmiş, Libyalı lider linç edilmiş, ardından da iç savaş başlamıştı. Halen devam eden bu iç savaşta Türkiye uzun yıllar içinde Müslüman kardeşlerin de bulunduğu bir ittifakın hakim olduğu ve Birleşmiş Milletler tarafından da meşru hükümet olarak tanınan Trablus merkezli yönetimin arafında yer almıştı. Libya'nın doğusuysa General Hafter'e bağlı güçlerin elinde. General Hafter'i kısmen A B D, Fransa, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri başından beri destekliyor. Ancak son dönemde özellikle Mısır'la ilişkilerini düzeltme arayışındaki A K P hükümeti Hafter'le de ilişki tesis etmişti. Yakın zamana kadar Erdoğan'dan başlayarak bütün A K P düzeni tarafından terörist haydut olarak nitelenen Hafter bir anda dost ve müttefik ilan edilmişti. Donanmaya bağlı iki savaş gemisi Hafter'in denetimindeki Bingazi'ye bir liman ziyareti gerçekleştirmiş. General Hafter'in Batı Libya'daki Genelkurmay Başkan Yardımcısı unvanı taşıyan oğlu Saddam Hafter gemi komutanlarıyla poz vermişti. Saddam Hafter yirmi bir Kasım tarihinde de Ankara'yı ziyaret ederek Genelkurmay Başkanı Bayraktaroğlu'yla görüşmüştü. A K P hükümeti şu anda Libya'daki her iki kanatta da ilişkilerini sürdürüyor. Aslında bu sadece A K P Türkiye'sine özgü bir tutum değil. A B D'den İtalya'ya, İngiltere'den Mısır'a kadar birçok ülke benzer bir tavır sergiliyor. Ülkede şiddeti azalan iç savaşın bitmesi ve gevşek de olsa bir devlet yapısının tesisi tüm ülkelerin ortak beklentisi. Çünkü Libya petrol kaynakları bakımından çok zengin. Uluslararası sermaye ve özellikle enerji şirketleri de iç savaşın petrol sevkiyatını engelleyecek bir noktaya taşınmasını istemiyorlar. Bu sebeple Birleşmiş Milletler öncülüğünde Libya'da bir an önce seçimlerin yapılmasına yönelik girişimler de sürdürülüyor. Arka plan emperyalizmin müdahalesi yüzünden bu kadar karışık olunca komplo teorileri de doğal olarak havalarda uçuşuyor. Türkiye'nin hava sahasının güvenliği konusunda haklı kaygılar da bu puslu ortamı derinleştiriyor.
İstanbul'da yürütülen uyuşturucu soruşturması kapsamında Adli Tıp Kurumu'na sevk edilen Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sadettin Saran'ın saç örneğinde yapılan incelemenin kokain pozitif olduğu belirlendi. Saran'ın kan, idrar ve tırnak örneklerinde ise test sonucunun negatif olduğu tespit edildi. Saran yaptığı yazılı açıklamada sonuca itiraz etti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülmekte olan uyuşturucu soruşturması kapsamında Sadettin Saran savcılıkta ifade vermiş, kan, saç örneği alınan Saran adli kontrol ve yurt dışı yasağı ile serbest bırakılmıştı. Sadettin Saran'ın savcılıkta verdiği ifade sonrası yeniden gündem olan Ela Rümeysa Cebeci'nin de ek ifade verdiği ortaya çıktı. Cebeci geçmiş zamanda uyuşturucu kullandım dedi. Ayrıca tekrar kan ve saç örneği vermek istediğini belirterek daha sonra avukatımla gelip bildiklerimi anlatacağım dedi. Spiker Ela Rümeysa Cebeci İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü uyuşturucu soruşturması kapsamında ikinci kez ifade vermek üzere geldiği savcılık tarafından uyuşturucu madde kullanımı kolaylaştırmak suçlamasıyla sevk edildiği sulh ceza hakimliğince on yedi Aralık'ta tutuklanmıştı. Daha önce de pek çok ünlü uyuşturucu kullandığı iddiasıyla gözaltına alınmış, test için saç ve kan örnekleri alınıp bırakılmıştı. Bunlardan bazılarının pozitif çıktığı da yandaş basın tarafından servis edilmişti. Bu arada uyuşturucu testi yapan kurumların da çürüdüğünü gösteren emareler belirdi. Dün uyuşturucu test sonuçlarını para karşılığı değiştirenlere operasyon yapıldı. Siirt Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde uyuşturucu kullanan şüphelilerin tahlil sonuçlarının para karşılığında temiz olarak değiştirildiği iddiasıyla ilgili başlatılan soruşturma kapsamında gözaltına alınan sekizi sağlık çalışanı otuz şüpheli adliyeye sevk edildi. Bütün bunlar olurken uyuşturucu kullanmaktan tutuklanan Mehmet Akif Ersoy ve Ela Rümeysa Cebeci'nin çalıştığı Ciner Medya çalışanları ortak bildiri yayınlayarak yapılan yayınlar nedeniyle mağdur olduklarını açıkladı. Ciner Medya artık kayyımın yönetiminde. Yayınları yapanlarsa Albayrak grubunun kontrolündeki Sabah gazetesi ve türevleri. Mağdur olan da mağdur eden de A K P'nin kontrolünde. Birileri bir hazine buldu. Kazıp duruyor. Kazdıkça altından derin bir ahlaksızlık ve derin bir çürüme çıkıyor.
Bu operasyonu çeken başsavcının nasıl bir yolsuzluğa bulaştığını belgesiyle sana vermişler.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in elindeki İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'le ilgili belgeleri Akın Gürlek'le anlaştığı için açıklamadığını iddia eden gazeteci Serdar Akinan'ın bir X gönderisi, X hesabı ve YouTube kanalı Milli Güvenlik ve Kamu Düzeninin korunması gerekçesiyle İstanbul dördüncü Sulh Ceza Hakimliği'nin on sekiz Aralık iki bin yirmi beş tarihli ve iki bin yirmi beşe on üç bin altı yüz altmış sekiz sayılı kararıyla erişime engellendi.
Peki soru şu. Özgür Özel Bunları neden kamuoyuna açıklamıyor?
Serdar Akinan C H P hukuk biriminden bana ulaştılar. Akın Gürlek'le Özgür Özel arasında bir kurye var. Gürlek'e ait ses kayıtları, tanık beyanları, tapular, altın transfer ihbarları Özgür Özel'in elinde. Ama anlaştılar. O nedenle açıklamadı demişti. Bugün Serdar Akinan'ın iddialarına cevap veren Özgür Özel ise bu kadar büyük bir mücadelenin içinde bu mikroplarla nasıl mücadele edileceğini de bize bıraksınlar. Belge açıklamamak için miting iptal etmiş diyorlar. Benim evladım ölmüş, taziyesindeyim dedi. Özel dünkü bir başka konuşmasında da iddialara yanıtının merkezine A K P içi krizi ve taht savaşını koydu. Beni iç kavgaların ilgilendirmiyor. Belgeleri bana değil Akın Gürlek'i atayana gönderin dedi. Özel'in bu çıkışıyla birlikte tablo çok daha karmaşık bir hal alırken belgelerin doğruluğu ya da yanlışlığı da bu çıkışla birlikte önemini yitirdi. Öte yandan Özel sızdırılan belgelere itibar etmeyeceğini de ilan etmiş oldu. Özel'e belgelerin A K P içinden geldiği artık bir iddia değil. Özel'in teyit ettiği bir bilgi. Kimlerin neden gönderdiği ise hala bir sır. Hatırlanacağı üzere eski A K P M K Y K üyesi Metin Külünk A K P içinde İmamoğlu'cu bir ekip olduğunu söylemiş, bilgi sızdırdıklarını iddia etmişti. Yani A K P içinden C H P'ye bilgi akışı oluyor. Hatta bir ekip Erdoğan'ı İmamoğlu'na ikna etmeye çalışıyordu. Depremde yakınlarını kaybedenlerin itirazları iktidara geri adım attırdı. Deprem suçlarına af on birinci yargı paketinden çıkartıldı. Meclis Genel Kurulu'nda görüşülmeye başlanan ve infaz sürelerinde değişiklik öngören on birinci yargı paketinde deprem suçlularına yönelik önemli bir düzenleme yapıldı. Paket içerisinde yer alan ve Covid on dokuz izni olarak bilinen infaz düzenlemesinin kapsamının genişletilmesi, depremde binlerce kişinin ölümünden sorumlu tutulan müteahhit ve yapı denetimcilere de erken tahliye kapısını aralayacaktı.
Sesimizi duyan var mı? Bizim deprem zamanında sesimizi duyan oldu mu?
Depremzede ailelerden ve kamuoyundan gelen tepkilerin ardından bu suçların düzenleme dışında tutulması kararlaştırıldı. Depremde yakınlarını kaybeden aileler söz konusu düzenlemenin cezasızlık yaratacağı gerekçesiyle meclis önünde bir araya gelerek açıklamalarda bulunmalarının ardından üç gündür Ayrancı Cemal Süreya Parkı'nda nöbet eylemi yürütüyordu. Düzenlemenin detaylarını ailelerle bir araya gelmelerinin ardından A K P Grup Başkan Vekili Abdullah Güler açıkladı. Deprem suçları Covid tahliyeleri dışında tutulacak ifadelerini kullandı. Meclis Genel Kurulu'nda bu hafta görüşülecek Covid affı olarak da adlandırılan düzenlemeyi genişleten on birinci yargı paketi yasalaşırsa yirmi yedinci madde kapsamında otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç ve öncesinde işlenen suçlardan hükümlüler kapalı cezaevinden açık cezaevine, açık cezaevinden denetimli serbestliğe üç yıl daha erken ayrılacak.
Yeni önergenin kabul edilmesiyle birlikte deprem suçları, terör, örgütlü suçlar, kasten öldürme, cinsel saldırı ve çocuk istismarı gibi ağır suçlarla birlikte paketin istisnalar bölümünde yer alacak. Türkiye'nin dört bir yanında maden şirketlerinin A K P eliyle yıllardır süren vahşi madencilik iştahıyla çevre katliamları, talan ve iş cinayetleri yaşanıyor. Maden arama izinlerinde nihai karar yetkisi Cumhurbaşkanlığı Başkanlığı'nda toplanacak Maden İzinleri Kurulu'na devredildi. Yani karar ve yetki sarayda. Yeni yönetmelikte amaçsa izin sürelerini hızlandırmak. Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre geçen yıl bin üç yüz on beş maden arama ruhsatı verildi. Bu yıl iki bin üç yüz elli maden arama ruhsatı verilmesi planlanıyordu. Öte yandan bin dokuz yüz yirmi üç ile iki bin iki yılları arasında verilen ruhsat sayısı bin yüz seksen altı iken bu sayı iki bin yirmi dört itibarıyla son on beş yılda verilen maden ruhsatı sayısı üç yüz seksen altı bine ulaştı ve bunun son on yılında yüz dokuz bin sekiz yüz seksen dört hektar orman madencilik faaliyetine açıldı. Talan şimdi de Denizli'de devam ediyor. Evrensel'in haberine göre Denizli'de binlerce hektar alan maden şirketlerine satıldı. Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü verileri üzerinde Polen Ekoloji Kolektifi tarafından yapılan inceleme, Denizli'nin maden şirketleri için adeta bir talan sofrası haline getirildiğini ortaya koydu. Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi üçten bu yana elli yedi ayrı sahayı ihaleye açması ve bunlardan yedi bin yedi yüz kırk sekiz hektarlık kısmının aralarında mega maden projelerinin de bulunduğu on dokuz şirkete satılması talanın sadece ilk perdesini oluşturuyor. Yani otuz bir bin futbol sahası büyüklüğündeki bir alan maden şirketlerinin talanına açılmış durumda. Bu devasa sahaların içinde Dora Madencilik bin dokuz yüz elli dokuz hektarla başı çekerken Sel Madencilik binlerce hektarlık alanı kapatmış. Habere göre bu arada asıl skandalsa Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı Taşınmaz Komisyonu'nun iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi beş sonuna kadar yürüttüğü ihalesiz operasyonla açığa çıktı. Herhangi bir ilan ya da rekabet süreci işletilmeksizin tamamen maden şirketlerinin talepleri doğrultusunda Denizli'de tam üç yüz on ruhsat sahası adrese teslim şekilde dağıtıldı. Bu sessiz satış listesinde Süreyya Çalışkan on beş, Plato Mermer ise sekiz ruhsatla aslan payını aldı. Kentin dört bir yanını saracak olan yüz elli iki mermer ocağı, on dört linyit sahası ve Centerra Madenciliğe ait kompleks altın madeni projesi, Denizli'nin sadece yer üstünü değil, yeraltı sularını ve ekosistem bütünlüğünü de geri dönülmez bir felakete sürüklüyor.
Otoriterlere karşı.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel geçen hafta katıldığı Avrupa Sosyalist Partileri toplantısında bu partilerden Türkiye'de verdikleri demokrasi mücadelesine destek istemiş. Bu bağlamda aynı örgüte üye olan İngiliz İşçi Partisi'ne A K P düzeninin arkasında durduğu için sitem etmişti. Starmer başkanlığındaki İngiliz hükümetinin izlediği sosyal politikaların geleneksel sosyal demokrat çizginin dahi ne kadar uzağında olduğunu bu ülkedeki haberleri izleyen herkes zaten biliyor. İşçi Partisi bu yüzden bölünmeler de yaşadı ve bünyesinden daha solda durmayı vaat eden siyasi oluşumlar çıktı.
Wrapping presents.
Kamuoyu yoklamaları giderek yoksullaşan emekçilerin oylarını alarak iktidara geldikten sonra Muhafazakar Parti'den farksız sermaye yanlısı kararlara imza atan Starmer'in partisinin halk desteğinin en iyimser tahminle yarı yarıya azaldığını ve olası bir seçimde ana muhalefet konumunda bile kalamayacağını gösteriyor. Starmer hükümetinin tam gaz sermayeciliğinin bir başka yansıması ise Filistin konusunda görülüyor. İngiltere'nin aslan sosyal demokratları İsrail'in Filistin'de devam eden soykırımcı politikalarına aktif askeri ve siyasi destek veriyor. İngiliz İşçi Partisi'nin soykırım yanlısı tavrı iç politikada da kendini hissettiriyor. Filistin halkıyla dayanışma eylemlerine polis sert şekilde müdahale ediyor. Eylemlere katılanlar da sudan gerekçelerle içeri tıkılıyor. Filistin halkıyla dayanışma için iki bin yirmi yılında kurulan Palestine Action, Filistin için Eylem isimli kuruluş da İşçi Partisi hükümetinin bu baskıcı politikalarından nasibini almış durumda. Filistin için eylem hükümetin idari bir kararıyla beş Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde terör örgütü ilan edildi. Karara gerekçe olarak üyeleri tarafından İsrail'le işbirliği içindeki silah şirketleri ve İsrail soykırımına doğrudan katkı sağlayan askeri üslere yönelik sembolik eylemler gösterildi. İngiltere'de bu kuruluşa verilen her türlü destek, hatta ismini söylemek ve bir pankarta yazmak ya da ismin bulunduğu bir kıyafeti giymek bile suç sayılıyor. Gösterilerde yetmiş seksen yaşındaki kişiler dahi bu gerekçeyle gözaltına alınıyor. Bu gerekçeyle polis tarafından özgürlüğünden yoksun bırakılanların sayısı iki bin beş yüze yaklaştı. Özgür Özel'in demokrasi konusunda destek beklediği İşçi Partisi'nin aldığı bu idari kararı taşıdığı mahkemelerin hakimleri son anda değiştirilerek davanın sonuçlanması engelleniyor. Filistin için eylem kuruluşlarına karşı başlatılan bu cadı avı sebebiyle halen cezaevinde tutulan sekiz kişi iki Kasım tarihinde bir açlık grevi başlattı. Bu eylem bin dokuz yüz seksen bir yılında İrlanda Cumhuriyet Ordusu üyelerince yapılan açlık grevinden beri Britanya cezaevinde görülen en kapsamlı açlık grevi. Eylem tutukluluk koşullarına dikkat çekmeyi ve Filistin için eylem kuruluşu hakkındaki yasağın kaldırılması talebiyle devam ediyor. Açlık grevine katılanlara destek için gösteriler düzenleniyor. Bu arada Filistin halkıyla dayanışma amaçlı eylemlerde öne çıkan ve bu yüzden iki kez işgalci İsrail yönetimi tarafından gözaltına alınarak kötü muameleye maruz kalan yirmi iki yaşındaki Greta Thunberg bu kez de Londra'da İngiliz polisi tarafından Filistin için eyleme destek veren bir pankart tuttuğu için tutuklandı.
Sözde demokrasi beşiği İngiltere'nin üfürükten solcu hükümetinin Filistin halkına ve onunla dayanışanlara yaklaşımı bu. Türkiye'de hala bunlardan hayır bekleyenlere duyurulur.
Uh, NVIDIA reinvented computing for the first time after sixty years. In fact,
Artık herkesin bildiği üzere A B D'de Nvidia diye bir yüksek teknoloji şirketi var. Son yapay zeka patlaması bu şirketin damgasını taşıyor. Başlarda bilgisayar oyunlarının grafik niteliğini çok yükselten Nvidia grafik işlem birimleri büyük verilerin karmaşık işlenmesini içeren yapay zeka uygulamalarına açıldı ve burada işlerin çok hızlanmasına neden oldu. Nvidia son yıllarda ucu kaçınılmaz olarak savaş teknolojilerine uzanan bu alanda A B D emperyalizminin önemli silahlarından biri olarak kabul görüyor. Trump Çin'le rekabetinde Nvidia'nın çiplerine ambargo koyarak büyük silahı çıkarmış oldu. Öte yandan Trump'ın ambargo politikaları çokça da eleştiri alıyordu. Çin'in bir şekilde A B D'ye bağımlı kılan bu alanda atılan bu adımın Çin'i özgürleştireceği ve kendi teknolojisini üretmeye başaran bir Çin'in çok daha büyük bir bela olacağı söyleniyordu. Son günlerde bu eleştiriyi haklı çıkaran gelişmeler yaşanıyor. Önce Çin, Nvidia'yı zorlayacak bir hamle yapma yolunda olduğunu açıkladı. Nvidia çiplerini değerli kılan ve onları endüstri standardı haline getiren bir unsur, buradaki donanım teknolojisiyle bütünleşmiş bir programlama platformu olan CUDA. CUDA komutları yalnızca Nvidia çipler üzerinde çalışıyor ve Nvidia çiplerin güçlü ve verimli kullanımı CUDA ile mümkün oluyor. Tahmin edilebileceği gibi çipler hem de CUDA, Nvidia'nın tescilli kapalı teknolojileri. Bugün şöhretli yapay zeka büyük ölçüde Nvidia'nın çipleri ve CUDA ile oluşturduğu ekosistem üzerine oturuyor. Çin kendi çiplerini ve bunları bir ekosistem içinde birleştirecek olan programlama platformunu geliştirme yolunda ilerlediğini duyurdu. Geride bıraktığımız hafta Çin'den gelen açıklamaysa A B D için daha da kaygı verici. Sol Haber portalında iki gün önce Emre Alım imzasıyla yayınlanan çalışma bu konuyu ele alıyor. Özetle olay şu, Nvidia çiplerinin altında bir başka rakipsiz teknoloji var. Hollandalı A S M L firması tekelinde olan bu baskı teknolojisi Extreme Ultraviolet Litografi olarak geçiyor. Sadece Hollandalı A S M L'nin satıp kurabildiği baskı makineleri şöhret sahibi çiplerin imal edilmesini mümkün kılıyor. A S M L bir yanıyla fabrikasını kurduğu çiplerin sahiplerinin işlerine de ortak olmuş oluyor. Üstelik tahmin edeceğiniz gibi ticaret savaşlarına A B D'nin saflarında katılıyor. İşte Çin A S M L tekelindeki bu teknolojiyi üretme yolunda güçlü adımlar attığını duyurdu. Ne güzel, bin fikir yarışsın, yüz çiçek açsın, ekonomik savaş yine iyidir, yıkıcı savaşlar olmasın da demeyin sakın. Ticaret savaşlarının bu boyutu doğrudan savaş teknolojilerine açılıyor çünkü.
NVIDIA. I said, what the hell is NVIDIA? I've never heard of it before. He said, you don't want to know about it, sir.
Gizemli grafiti sanatçısı Banksy'nin
Kimliğini bugüne kadar ustalıkla gizledi.
Gerçek adı bilinmeyen İngiliz sokak sanatçısı Banksy eleştirel yaklaşım içeren eserlerinden birisini daha kamuoyuna duyurdu. Londra'nın Bayswater semtindeki duvar resminde kışlık kıyafeti giymiş iki çocuk yere yatmış şekilde gökyüzünü işaret ediyorlar. Eserin bir benzeri Centrepoint isimli binanın girişinde de görülüyor ancak Banksy bu eseri sahiplenmiş değil. Banksy eserin bir fotoğrafını resmi Instagram hesabından paylaştı. Eserlerinde savaş karşıtlığını, sonsuz tüketim ihtiyacının anlamsızlığını, anti-emperyalizmi ve toplumsal adaletsizliği işleyen Banksy, gerçekleştirdiği sokak sanatını sınıfın iktidar sahiplerinden aldığı intikam olarak nitelendiriyor.
Sol T V'nin yirmi dört Aralık Çarşamba günü için hazırladığı haber bültenini izlediniz. Hafta içi her gün ülkeye ve dünyaya farklı bir gözle bakmak için gözünüz Sol T V'de olsun.